Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Skoda SuperB arkadaşlar. Aracımıza gizli özellik aktivasyonu yaptık. İlk öncelikle D V A onayı ve multimedya ekranı üzerinden kapanabilmesi, ek yakıt, gündüz farının araç bilgi ekranından açma kapatma, konfor sinyalinin beşe çıkması, klima oto modundayken fan seviyesinin gösterimi, light timer, selektörde sis farlarının uzunlarla birlikte yanması, yağ sıcaklığının bilgi ekranına gelmesi, iç aydınlatma kademeli olarak yanıp sönmesi, e, ambiyans aydınlatma renklerinin çoğalması, offroad menüsü, aynaların tek tuşla kapanması, E S C Sport, E S C kapalı ve bunun yanında birçok gizli özellik aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Birçok özelliğini aktif hale getirdik aracımızın. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.